Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda sıralamam 65. Videonun dışında bayağı bir kupa kastım. Destem de bu şekilde. Bakalım ilk 30'a doğru 40'a doğru çıkacağız bu videoda. Rakibi de evet hızlı buldu, güzel. Normalde bekletiyor birazcık ama. Rakibimiz de havancı, havan ve binici kullanıyor. Video dışında oynarken bunu yenmiştim. Bayağı da emoji atmıştı bana. Çünkü kötü bir yerde yakalandı böyle. Kraliyet diye vuramıyordu zaten havan yüzünden. Evrimli bombacı sayesinde kazandım. O da bayağı bir sinirlendi buna. Şöyle bir atak deneyelim. Eskiden minyon sürülü bir deste oynuyordu. Ama şu anda zehir ve Küçük Prens'le birlikte oynuyor. Tamam, fena değil. Yetenek basarsa birazcık sıkıntı olur. Basmazsa tutabilirim. Tamam, güzel oldu. Bu arada uzun zamandır söylemiyorum. Bana da siz hatırlatıyorsunuz yorumlarda. Video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Son zamanlarda bayağı bir video kaçırınca bir de kupada çıkamıyordum. Özgüvenim birazcık düşmüştü. Ama son günlerde iyi kasmayı başardım. İlk yüze doğru girdik. Şöyle bombacıyı neyse göndermeyeceğim. Öfkeye de gerek yok. Zaten Küçük Prens indirdi orada. Bir yetenek basayım. Çok güzel bir vuruş yaptık. Öfkeyi şimdi gönderdim. Bir iki tane vurabilir miyiz? Ama güzel defans yaptı. Oyuna da yeni bir tane evrim geliyor. Koçbaşı evrimi, belki görmüşsünüzdür videolarını. Öyle bir kart yapmışlar ki nasıl tutacağız ben de bilmiyorum. Mega Şövalye herhalde tutuyordur kartı ama yani diğer kartların tutması bayağı bir zor gözüküyor. Sürü birliklerini böyle yara yara geçen bir kart. Bina kartlarını da aynı şekilde. Bayağı bayağı güçlü yapmışlar. O alev ruhu vurur mu? Vurdu, tüh. Neyse, tutabilirmişiz onu. Şöyle atak deneyelim. Sonraki sezon muhtemelen çok fazla atıcı oynanmaya başlar. Destenizi ona göre düzenleyebilirsiniz. Yani buna hazırlıklı olun. Ben de atıcı max, belki kraliyet deviyle kullanırım. Belki elektro deve dönebiliriz. Ama gerçi elektro deve dönmeyiz. Pekka falan da çoğalır. Şöyle arkadan başladım. Ama hızlı bir atak yapacağım burada. Tamam. Şöyle bir bombacı, bir de öfke yapıştıralım.
Aha yine bombacı kuleye vuruyor. Rakibin en sevmediği atak. Çok güzel vurduk. Bir de oklar <laughs> yakaladık. İlk maçtaki senaryonun aynısı yaşandı. Bana çok fazla emoji atmıştı o zaman. Ama şimdi bir şey yok gibi. Evet, artık sakinleşmiş. Şöyle kazanalım. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Hypno. Bu eleman birazcık tehlikeli. Prenses Kulesi kullanıyor. Bir de yeni kule gelecek demiştik bir önceki videoda. Onun da videosu yayınlandı. Ben buraya koyamam muhtemelen. Ama çok da kötü bir kule birliğiymiş sanırım. Böyle şarjlanabilir bir kule birliği. İlk başta vuruyor vuruyor hızlıca. Sonra hemen pili bitiyor. Yani hiç de güzel bir kart değil. Ama illaki iş yaptığı yerler vardır herhalde. Gelince test ederiz birlikte. Şöyle atalım. Tamam. Öfkeyi atalım. Tabii niye bu kadar bekledik değil mi? Keşke erken atsaydık. Şimdi çok fazla küçük kartı var. Valkürü var mıydı onu hatırlamıyorum. Büyük büyüsü yok. Onu biliyorum. Anti-mişiz gibi gözüküyor ama çok tehlikeli bir destesi var. Hem de çok tehlikeli bir oyun tarzı var. Bu desteğe alışık olduğu için savunması zor. Hadi be bombacı. Yani insan hayal ediyor ki bombacı oradan bir vursun, duvar ikizleri de alsın ama işte gerçekler bu şekilde. Hiçbir alta yaramadı. Şöyle öfke atalım. Ana kuleyi de açtık. Ana kule çok da önemli değil de kuleye çok vuramadık. O sıkıntı. Tamam, oklarımı kullandırdı. Şu an bir atak yiyebilirim. Prenses de gelebilir. Evet. Atak tarzı pek bir manidar. İyi, fazla vurmadı. Buna kule verirsek muhtemelen kazanma şansımız bayağı düşük. Gerçi düşük olmayabilir. Ortadan kraliyet devi atarsam sürekli yenme şansım artabilir. Tabii önce bir kulesini almamız lazım kule vermeden. Umarım başarabiliriz. Şöyle hayalet. Tank kartı yok dediğim gibi. Şöyle bir zorlayalım onu. Bir de oklar. Öfkeyi de şöyle gönderdim. Çok güzel oldu. Hadi oğlum. Top öl artık. Yetenek de bastım. Yakaladık mı cidden? Ah be, savundu. Aman diyeyim, şimdi çok tehlikeli atak yiyeceğiz. Şöyle tutalım. Eyvah.
Hayalet. Hayalet. Vur bir tane daha. Ya geldi, nasıl vurdu oradan? Bir tane daha balıkçı. Bu atakta alamazsak yandık cidden. Aman diyeyim, kule gitti. Benim de almam lazım. Ah be, oklar atmaya gerek yokmuş. Bombacının vuracağını düşünmemiştim. Ama güzel oldu. En azından kuleyi aldık. Vur oradan. <laughs> Sol kuleye vurdu. Tamam, bir de öfke. Çok agresif. Baksanıza kule gidiyor yine. Birazcık sakinleşelim. Toparlayabiliriz buradan da. Tamam. Şöyle bir bombacı. Okları burada göndereyim. Çok tehlikeli çünkü. Bir anda çoğalabilirlerdi. Şöyle atak deneyelim. Artık buradan sonra bizim için biraz daha kolay. Şöyle öfke. Tamam, güzel. Kraliyet devi bayağı vuracak şu anda. Vur oğlum. Hasarda öne geçtik. Bayağı öne geçtik. Sakince kart biriktirelim. Şöyle bir bombacı. Oo, yanlış attı onu da. Şu an bayağı avantajlıyız. Bir kraliyet devine sanırım maçı alabiliriz herhalde. Evet, saldı zaten. Ama yine de bayağı güzel oynadı. Çok zor bir destesi var bu meta'ya göre. Hakkını verdi cidden. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Güzel oldu. Amar geldi. Ben ya Dominik ya da başka bir tazıcı falan gelir diye düşünmüştüm. Çünkü iki tane çok kolay maç kazandık neredeyse eşleşme olarak. Şimdi bir tane anti atacak ki oyun rahatlayacak. Yoksa çok kolay bir şekilde 3300 olacağız. Ama güzel oldu. Bu sanki dev mezarlık diye hatırlıyorum ama bakalım. Valkür kullandı. Şöyle tersten bir atak yapabilirim. Tazı mı? Demek ki düşündüklerimde haklıymışım. Öyle kolay bir şekilde 3300 olmak var mıymış? Yokmuş. Tazı balon en kötü olduğum destlerden bir tanesi. Eşleşme olarak. Bir de çarpması var. Tamam. O tazıyı alırsanız bir okları göndereceğim de. Hadi oğlum. Gönderdim. Bir saniye erken atabilirmişim. Daha balon göndermediği halde çok fazla hasar aldık. Buradan döner mi bilmiyorum ama elimizden geleni yapalım. Benim defanstan çok atak yapmam lazım da işte rakibin de buna müsaade etmesi lazım. Büyük büyü de olmadığı için bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Mesela o iskelet ejderleri öfke ve oklara ölmüyorlar. Bombacı belki bir iki tane, evet bir tane vurdu en azından. Bir yetenek basalım.
Ulan yeteneği de geç bastık. Galiba sıkıntı destede değil bendeymiş. Birazcık kötü oynuyoruz şu anda. Psikolojik olarak da olabilir. Tazı geldiğinde anti olduğunu düşündüğüm için. Şöyle okları gönderdim. Çarpma atmazsam belki bir iki tane güzel vuruş derken çarpma geldi. Hızlı bir atak deneyeceğim. Zaten o tazıyı tutamayız muhtemelen. Bir de desteklerse falan aynen. Sağ taraf gitti. Sol tarafı alabilir miyiz? Ah be hayalet. Alamadık. Tamam. Ölme küçük prens. Ölme oğlum. Yazık oldu. Orayı da vermedi bize. Şöyle oklar atalım. Tamam, önden gelir misiniz? Güzel. Ona da vur bir tane. Oğlum vursan onu da ya. Ya bir oklara gitmezsin umarım. Oho, ne yapacağız biz şimdi? Tamam, şöyle. Tazı da ölmedi. Çok şanssız ya. Orada bir tane topçu kulesine vuruş kaçtı diye bak. Maç çok kolay gitti. Aslında biraz daha zorlayabilirdik rakibi. İyi oyundu. Yapacak bir şey yok. Bakalım bizden fazla kupa alacak ya. Kaç kupa vermişiz? 32 kupa. Neyse, devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Eragon geldi. Ben genelde böyle hani tanınan isimlerle karşılaştığımda video dışında oluyorum. O yüzden bana yorumlarda yazıyorsunuz işte oynadığım maçı neden paylaşmadın diye. Yine az önce öyle yapıyordum. Çünkü o son yenildiğim maçtan sonra bir tane daha yenildim. Dedim bari toparlayıp devam edeyim. O toparlama aşamasında da Eragon geldi. Dedim bu sefer kaydı açayım da paylaşırız. XA'yı oynuyordu. Zaten XL'ci bunu biliyoruz da. Bu sefer toplayıcılı bir deste bayağı sıkıntı aslında toplayıcısı. Çünkü müdahale edebilecek bir büyüm yok. Şöyle bir şey yapacağım. Aslında mantıklı değil bu ama en azından iki toplayıcı da vurmuş olduk. Zaten ana kule bizim için önemli değil. Çok da fena sayılmaz. Şöyle önden bir balıkçı atalım. Bir anda X'yi falan yersek defans olsun diye. Çok da fena başlamadık aslında. Evet, bu taktik çok hasar aldık ama olsun. Tamam, şöyle bir aynı yerden başlayalım. Bina kartı muhtemelen yoktur diye düşünüyorum X'yi dışında. Defans olarak. O yüzden şu an bir atak yapılır ya aslında. Küçük Prens de elinde yokken çok güzel onu da attı. Şöyle bombacıya bir tane oklar atalım. Güzel oldu. Sağ tarafta savunursak baya baya güzel oldu. Tamam. Sol tarafı alalım hadi. Şöyle gel.
Şu an çok kolay aldık ama orayı sağ tarafı vermezsek bayağı kârdayız. X'i yatacak muhtemelen aynen. Kraliyet devi yetiş oğlum. Kurtar bizi buradan. Ama tabii hemen de bombacı atacak. Oklarımı elime aldım. Güzel oldu. Kuleyi de vurmuyormuş zaten. Tamam. Bu maçı da kazandık. Buradan da maç satmam buna. Sürekli kraliyet devi çevireceğiz şimdi. Tabii benim çevirmem birazcık zor olacak burada. Ama döndürdüm. Şöyle atalım hemen. X-Y'ine karşı böyle güzel bir yerde saldırırsanız kazanmak kolaylaşıyor tabii. Küçük Prens'i kullanmaması lazımdı atakta. Ama şu anda tehlikeli geliyor. Şöyle oklar atalım. Gerçi 10 saniye kalmış. Kim anti kim değil tam olarak söyleyemem de muhtemelen Küçük Prens veya bombacı yerine bir tane bina kartı olsaydı top veya Tesla gibi, o zaman işimiz bayağı zordu. Güzel kazandık. İyi oyundu deseydin.